diye düşünüyorum.
Bir de bir şey soracağım. Hasret, kızların yanında konuşuyoruz.
Hoş değildi. Bak ben diyorum hoş değildi.
Kızlar diyor ki Hasret, ay şey Dilara zaten evin içinde benim ayakkabımı giydi, benim ayakkabımı giydi dolanıyordu diyor yani. Anladın mı? Bunu bana anlatmamış, benimle konuşmamış.
İşte konuşmadı, tamam.
Ama gidip herkese anlatmış, arkamdan bunun dedikodusunu yapmış.
Hoş değil, anladım.
Gel bir sor ya.
Bir sorun varsa gel seninle konuşsun.
Evet, önce önce Beyza'yla konuşması lazım.
Tamam, belki de evet ama belki de bir şey söyleyeceğim. Belki de o da onu bile isteye yapmamıştır. Hani o esnada şimdi yakın gördüklerini anlatmıştır.
Nasıl bile isteye yapmadım?
Mesela ben, bak ben bu ayakkabı mevzusunu duymadım.
Peki
Hani ben lafta ekürdim. Ben üç, biz üçlüyüz ya lafta.
Sizin ama sanki Hasret bu ara aranız mı bozuk biraz?
Yo, aramız bozuk değil hayatım ya.
aşkım şey gibi oldu. Yeliz'le Dilara biraz daha samimi gibi geldi benim
Ben biraz ne?
Evet, bana da öyle geldi.
gözüme şu an. Yeliz'le Dilara daha samimi gibi. Sen bir tık daha uzak kalmayı tercih mi ettin? Onlar mı uzaklaştı bilmiyorum.
Ya ter, o, bundan bir şeyimiz yok yani, dışarıda da iyiyiz, öyle bir sorunumuz yok da ben bugünlerde kendimi iyi hissetmediği için biraz kendimi iyi hissetmediğim için söğütledim, anladın mı?
Çünkü daha hiçbir şey yapmadım. Evin içinde biraz dolaş hayatım.
Onu yapıyor.
Oğuzhan'ın suyu ısınıyor.
Evet, ısınıyor ve
Bir de diyor ya benim kitlem var, mitlem var.
bana onun
Soruyorum kitlesine. Bunları izleyince, bunları görünce o kitle duracak mı acaba? Yani gidip Aynur'la Görkem otururken e, Görkem'e dakikan bitti diye bir espri yapıyor.
Çok çirkin bir şaka.
Seni Görkem'le Aynur'un kitlesi yaşatır mı bakalım? Kitleleri, yani Oğuzhan'ın kitlesini küçümsemiyorum. Ama sadece onun kitlesi yok. Sadece o popüler değil.
hmm,
Ve sadece Kısmetse Olur evinde Oğuzhan yok.
artık yok zaten.
Evet, hepimizi sevenler, sevmeyenler var.
Evet.
Ve kimse kusura bakmasın. Onun bir o kadar kitlesi varsa onun bu edepsiz şakalarını yaptığı kişilerin de kitlesi var.
Bir de bana arkada daha nasıl şakalar yapıyor ki burada anlatamıyorum hani telefonda neler yapıyor.
Hiç göründüğü gibi bir adam değil. Bak çok ağır böyle hmm, duruyor ama şakaları o kadar böyle yani bel
Evet ya, hiç ağır başlı. Mm-mm. Cıvık cıvık şakalar
O da farkında mı
altı da değil
yani.
acaba?
aslında. Tam
Farkında mı?
Ama bel altına çekilebilecek
kelimesi bel altı değil ama bel
Ama acaba
şakalar.
altına müsait.
farkında mı artık dünden sonra farkına vardı mı hatalarını?
Aynen farkına vardı. O yüzden İlayda ile günaydın günaydın diye rahat rahat konuşuyor.
Evet.
Bak konuşsun, hiçbir problem yok.
Konuşsun, ben gerçekten hiçbir şekilde sorun yapmıyorum.
Arkadaşlık kursun, isterse tanıma yoluna da girebilir. Ama bu senin en yakın arkadaşın mı olacaktı?
Evet yani.
Sözde İlayda diyor ya biz bir buçuk yıllık yakın arkadaşız diye.
En yakın arkadaşın değil aşkım. O çocuk evde kalabilmek için o hiç boşta kalmam kalmak istemiyor bu evde.
Tamam.
Tüm tuşlara basacak arkadaşlar.
Tüm tuşlara basıyor.
Devam edecek. Şu an tek zaten İlayda tuşu kaldı bu arada.
Ve bir şey fark ettim. İlayda dedi ya ilk o yanıma geldi bana sordu işte burnun estetik mi diye. Onun taktiği bu arada. Bana da geldi dedi ki bir şey soracağım ama yanlış anlama. Kırmızı odaya çağırsam nasıl tepki verirsin? Aynı cümleleri ona da kurmuş. Yanlış anlama kelimesini. Böyle yaklaşıyor insan.
Demek ki yanlış anlaşılacak bir açıklık var ki.
Yanlış anlaşılmaya evet bu aradaki farkında
Ha,
O yüzden bunun
bence yanlış
evet.
tedirginliğinde.
anlaşılacağı bir diyalog kuracağından çok emin. Çünkü ayarı yok.
Hayır bir de bizim işimiz gücümüz yok. Oğuzhan gitsin diye plan mı yapacağız yani? Sen zaten kendi kendini belli ettin rengini.
Oğuzhan'ın gitmesi için bir plana ihtiyacımız yok.
Evet kendi kendine malzeme veriyor zaten.
Ozan gerçekten bak çok sinsi bir çocuk. Hani hiçbir şekilde samimiyetine inanmıyorum. Çünkü Ozan özellikle sormuş olduğu sorularda size olarak değil bana olarak sormuş olduğu sorularda alttan böyle bir laf geçirme polemiğine girmeye çalışıyor. Ben bunu hissediyorum. Bir de kendini böyle çok beyefendiymiş gibi yansıtıyor. Dün mesela şeyi fark ettiniz mi? Asla değil. Senin zaten buradan bir yaran var gibi.
Hiçbiri değil.
Evet.
Mesela dün şeyi fark ettiniz mi? Buse mesela bir şey anlatıyordu. Ee, Ozan orada böyle bir tepki verdi yüksek bir ses tonuyla. Buse orada hemen mesela şey yaptı, neden yükseliyorsun falan. Hani yo ben normal bir ses tonuyla geliyorum tarzı falan. Hemen çevirmeye çalışıyor yani. Yani Ozan arkadaşımızda bir sinsilik olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde samimiyetine inanmıyorum.
Yani. <clears throat> Ozan garip bir çocuk. Çözemiyorum çok.
Buse mesela sen fark ettin mi olayı sen yaşadın.
Neyi?
Mesela sen bir şey anlatıyordun ya. Ee, Ozan geldi sonrası orada bir tepki verdi ses tonuyla yüksek bir şekilde. Sen orada hatta bir tepki verdin. Dedin ki neden bağırıyorsun?
Evet. Evet.
Yo bağırmıyorum ki.
Evet.
Alttan alttan hemen böyle yumuşatmaya çalıştı. Yani genel olarak Ozan'ın böyle hani çok saygıdan bahsediyor ya.
Onun bir yüksekliği var garip bir şekilde.
Evet bak içinde bastırmaya çalışıyor bunu.
Ve bu arada konu kendi konusu olması önemli değil.
Evet.
Herhangi bir konuya ben, mesela Ozan'ı ben gerçekten en olgun bulduğum,
Bat. Bat.
Hı hı.
düşüncelerini de beğendiğim, kendini ifade edişini de beğendiğim biriydi erkekler evinde.
Hı hı.
Çok yakışıklı olmuşsun. Çok beğendim yeni tarzını.
Ama evet, Bat ya tarzına bayıldım.
Olay duruyorsun.
Evet, saçlarım yıkılıyor.
Efsane.
Olay duruyorsun gerçekten. Öyle mi? Galada konuş.
Yine çok üşüyorum Buse.
Öykü Hanım geliyor hiç konuş.
<laughs> Geriliyorsun değil mi?
<laughs> Evet. Neyse tam galada söylemeye çalışırım.
Ne ki konu Murat?
Değil mi?
Sen ısıtsan ne olur, ısıtmasan ne olur.
Çok mu merak ediyorsun? Allah. Allah Allah. Merak et o zaman.
Ay hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Cikser.
Kanka takımın çok iyi olmuş.
Oo.
Olay duruyorsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bas hepiniz niye böyle olaysınız bugün?
Olay, olay,
Hoş
İnsan bize de
olay.
geldin.
getirir şundan.
Bu ne böyle ya?
İyi senden?
İyi ben de.
Ne oldu?
Nesiniz böyle?
Kanka olay olmuş.
Aha.
Tamam.
Sordum da.
Saçların çok iyi olmuş.
İyi sen ne yapıyorsun?
Sevgili olmamış mı? Bir tane kötü civciv vardı ya.
<laughs> Kötü civciv.
Ne şıklık bu.
Neydi o?
Oo.
İçime sinmedi.
Çok güzel olmuş.
Tarz.
Bebito ne yapıyorsun?
Onu bulayım atacağım sana.
İyi aşkı sen.
Şimdi saçlarını iyice bak. Sonra sana ismini atacağım.
Yok mu oğlum ya?
Hoş geldin.
Yedik hepsini.
Ne ketenpere adamsınız ya.
Aleykümselam.
Hepsini yedik.
Aynen nerede?
Senin tatlını sana getir. Gizem versin.
Değil mi konu?
Kritikli mi konuşuyor? Şey kritik diyorum.
Gizem almış sana tatlı.
Galada istersen konuşalım, var biraz vaktimiz.
Tamam. Ha şimdi mi?
Hı. Heyecanlandın?
Yok.
Hı.
Yok. Başkası vardı biraz şey olurum da.
Ha, gittiler.
Şimdi nereden başlasam bilmiyorum da.
Hala aynı, herhangi bir şekilde çok bir hissiyat yok. Çok yok.
Hı.
Ama var olan bir şey var. Bunu hissediyorum. Zaten bu ilk günden beri aslında vardı ama böyle gün geçtikçe biraz daha yükseldi. Ee, özetlemeye gerek yok zaten yaşadığımız genel olarak şeyleri.
Hı hı.
Hani ben de diyordum ya hani sana özellikle beni benden tanı falan diye. Sonrasında işte bir şeyler yaşadık yaşamadık falan.
Hı hı.
Ee, ben tekrardan beni benden tanımanı istiyorum. Ne olur ne olmaz bilmiyorum. Evet, şu anda bana karşı öyle bir hissiyatın olduğunu düşünmüyorum. Benim de öyle bir hissiyatım yok ama bir şeyler olduğu da ortada ikimiz açısından. Bunu bir adlandırmaya falan koymayalım. Benim de öyle bir şeyim var. Senin de bence vardır.
Hı hı. Evet.
Bu tanışma yolunun tanışma yolu gibi bir şey olsun.
Tanışma yolunun yolundayız gibi.
Heh, gibi bir şey olsun. Hani ilgim alakamı sen bunu bil. Ama hala sana güvenmiyorum.
Ben bunu zaten biliyordum ki.
Hayır, bilmiyorsun.
Biliyordum.
Hala güvenmiyorum sana. Ama sana çok güvenmek istiyorum. İlk başta demiştim beni benden tanı diye. Şimdi tatlı yedik tatlı konuşalım diye e, buraya geldim. Çiçekle gelmek istemedim. Baydı artık beni. Bence alsam seni çok da mutlu edeceğini sanmıyorum.
Evet, beni de bayardı. Evet, tatlı çok daha iyi.
Evet ve e, sana bir hediyem de var bu arada ama bu dört güne falan hazırlanacak. Şu anda olacak bir şey falan değil.
Allah Allah, ciddi misin?
E, çünkü sen böyle basit bir hediyeye layık bir kadın değilsin. Ben de özelsin. Annem çok mutlu şu anda.
<laughs> Ciddi olamaz.
Evet, dün gece biraz dedikodunu yaptık, bilmiyorum kulakların çınladı mı? Annem biliyor şu anki konuşmamı. Son kez söylüyorum.
Ay, gerildim annenin bildiğini duyunca.
Son kez söyleyeceğim. Ne olur ne biter ne yaşarız hiç bilmiyorum. Ama bunu görmek istiyorum seninle.
Okey.
O yüzden bir tanışma yoluna girmek istiyorum seninle.
Tanışma yolu için bence biraz erken. Çünkü...
Ay şu an bak düşürdü beni.
<laughs> Hayır, şu anlamda erken.
Tanışma yolunun tanışma yolu.
Yani istemiyorum bir anda tanışma yoluna girip bitirmek.
Şu an şöyle zaten.
Şu an girersek en ufak bir şeyde bitebilecek bir pozisyonda oluruz.
Evet.
Daha güçlü girmek lazım o tanışma yoluna ki kökü sağlam atalım ki pürüzlerde ay bitirdik demeyelim istiyorum.
Evet. Kökü sağlam atmak için. Hı hı. Hı hı. Zaten başında dedim ya aslında biraz yanlış kelime kullandım. Tanışma yolunun tanışma yolu gibi olsun.
Heh, tanışma yolunun tanışma yolu.
Çünkü ben de hani sen Mert'le belki biraz belli bir süre geçti tanışma yolunu bitirmen ama benim daha yeni bitti ve ben zaten sana hoşlandığımı söylemiştim.
Evet. Evet.
Işık hızıyla soğuduğumu da zaten anlattım ve ortada her şey.
Evet, biliyorum, bunun farkındayım.
Fakat şu an tekrardan böyle hızlı bir şekilde girişim sağlamak daha kötü pozisyona falan da düşürebilir ikimizi de.
Evet, bir de sağlıklı değil bence.
Bence de öyle, aynı şeyi düşünüyorum.
Çok daha emin adımlarla ilerleyelim birbirimize karşı.
Aynen. Sadece senden emin olmak istiyorum. Benden emin olabilirsin.
Peki. Zamanla birbirimizden emin olabiliriz.
Zamanla anlayacağız. Hala çünkü güvenmiyorum. Yani finalde gelip böyle evet istediğimi aldım.
Farkındayım. Her şey bir oyundu.
Her şey bir oyundu.
<laughs>
Gerçek Murat buydu. Ama sen de şundan emin olma. Belki ben de sana ka- e, şakana karşılık yapıyor da olabilir miyim acaba?